Size bunları dış çekimde anlatmak istiyordum ama maalesef 2 gündür bulunduğum bölgede sağanak bir yağmur var. Zaten sesi de duyuyorsunuzdur, yağmur sesini. Bayağı bir yağmur yağıyor burada. Ben şu anda Kilimli Koyun'un üst taraflarındayım. Kilimli Koyun'a indikten sonra orada bir ara yol var. Aracımla o yoldan yukarıya doğru çıktım. Daha önce de gelmiş olduğum bir yer.